Buralar karnabahar gibi değil mi? Koparıp böyle haşlayasım geldi.
Kızartması da güzel olur.
Ya karnabahar sağlıklı bir şey. Kızartarak sağlıksız hale getiriyoruz.
Sen iki koca tencere yemek yapıp bırakmışsın dolaba. Yine sağlıklı beslendim.
Gözleme mi yiyeceksin?
Evet. Şimdi tam gözlemeye çıkarınca mı açtım kamerayı?
Evet.
Hainlik.
Bir de pişi yerken yakaladım az önce seni.
Ne yapalım?
Teşekkür ederim.
Karbonhidrat diyeti yapıyorum.
Teşekkür ederim. Patates vereyim.
Kamera açıkken olur diyemedim.
<laughs>
Ama olur. Yerim.
Evet dostum, yorucu iki kamp gününün üzerine iyi bir kahvaltı hak ettik bence.
Evet, güzel bir kahvaltıyla kendimize geleceğiz şimdi bakalım.
Bakalım. Burası da güzel. Sonra kahvaltı da güzel.
Sonra arzular şelale.
Doğru. Kamp olayında da bir şeyler yaşandı ama oraya sonra gireriz.
Değiniriz.
Değiniriz. Evet. Şimdi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Kahvaltı üzerine bir de ayağımızı Manavgat'a sokmayak mı?
Manavgat. <laughs> Komple mi?
Komple.
Buz gibi. Çok kayıyor ama.
Dikkat et de. Telefonu bırakıp geleyim ben.
Şelaleye geldik. Serin bir yer bulup kameraya çıkardık.
Bayağı serin yerdesin şu an.
Bayağı serin.
Hayır.
Heh, her yerim ter.
Boncuk boncuk terlemiş.
Ama yine de olabildiğince serin yani.
Öyle sıcağında.
Çok güzel ama su. Çok trafik var şu an.
Evet dostum. Geldik Manavgat Şelalesi'ndeyiz. Şimdi başımıza yine değişik şeyler geldi.
Olaylar olaylar yine.
Aynen öyle. Pamukkale'den çıktığımızda Geyik Bayırı'nda bir kamp yapma durumumuz vardı.
Kamp yapacak.
İkinci kamp noktamız. Ee, çok da güzel görünüyordu. Ama şöyle bir şey oldu. Ee, dediler ki saat ondan sonra gelirseniz alamayız. Biz de navigasyona bakıyoruz.
Ha, biz aradık aslında.
Evet.
Ee, ondan sonra giriş yapsak bir on dakika geç kalacağız.
Ee, bekleyebilir misiniz dedik, navigasyonda görünüyor.
Onu, onu da düşürmeye çalışacağız zaten yolda gelirken dedik. Hani on dakikayı da bulmaz dedik.
Evet.
Ama dediler ki alamayız.
Bekleyemeyiz.
Onu iki geçe e, kamp alanının önündeydik.
Oradaydık. Ve kamp girişi böyle e, çetrefilli, engebeli zor bir yer.
Patika gibi bir yoldu.
Tam onda çıkmış olsalar illa görürdük o yoldan.
Denk gelmemiz gerekiyor çünkü girdiğimiz yer çıkmaz bir yol.
Evet.
Ee, sadece orası var. Or- oradan da gidebilmek için mecburen o yoldan geçecekler. Dediler ki personel gidiyor. Personel kalmıyor. O yüzden e, ondan sonra giriş yapamıyoruz. Ama onda oradayken yine giriş yapamadık.
Yimer'e şikayet ediyorum buradan.
Kime?
Yimer'e.
Limer.
YouTube izleyicilerine.
Yim, Yimer.
Evet.
Yimer. Ben de Cimer sandım.
Yimer.
Kampçılar. Tamam.
<laughs>
Ee, öyle olunca biz de dedik madem burada durmanın da bir anlamı yok ki şu boyda böcekleri vardı.
Evet.
<laughs> O, o bölgede bayağı yoğundu.
Affedersin.
Biz de oradan yola çıktık. Üzerine Side tarafına geldik ve ufak bir sahil kampı yapmış olduk.
Aynen. Ama şu güzel oldu.
Gecemizi o şekilde geçirdik.
Sabah uyanır uyanmaz denize girdik, çıktık.
Evet. Toparlandık, kendimize geldik.
Kendimize geldik.
Zaten sonra kahvaltıya geçtik ki onları görmüşsünüzdür muhtemelen.
Evet.
Hemen bu oradan çıkıp buraya geldik çünkü.
Bu, bundan önce görmüşsünüzdür. Aynen. Sonra şimdi şelaleye geldik.
Evet, buradan da artık otele giriş yapmaya geçeceğiz.
Benim planımdı şelale. Görmek istiyordum Manavgat Şelalesi'ni.
Evet. Orada da gençler atlıyorlar kayanın üstünden.
Ha, çekelim.
Hoppa. Eyvah, orada bir Netflix yaşanıyor şu anda.
Nerede?
Yapmayın gençler. Kayanın üstünde.
<laughs> Gördüm. Maalesef. Şurada.
Dün, dün traverten, bugün bu.
<laughs> Aşkım buraları kesmek zorunda.
Neler, neler yaşıyoruz ya.
Buraları kesmek zorunda kalacak. Biliyorsun değil mi?
Belli olmaz, kesmeye de bilir.
Şimdi böyleydi işte ya. Tatilimizin ilk iki günü yine maceralı başladı, devam ediyor. De öyle.
Şimdi üç gece dört gün üzerine bu arkadaş tamamen sonsuz karanlığa doğru yolculuğuna başlayacak. Zaten yandı şimdiden.
Ya bir filtre atmaz mı insan böyle demek yerine? Bir beyazlatıcı filtre falan yok mu atsan edit yaparken?
Atabilirim ama onu attığımda bu sefer ben görünmem.
Şimdi bana at sadece. <laughs> Benim etrafımı çizip.
Ben zaten edit yapmak başlı başına bir mesele benim için. Bir de diyorsun ki filtre.
Tamam tamam şaka.
Evet.
No filter, no, no make-up. Öyleyiz. Yapacak bir şey yok. Kapkara oldum zaten.
Doğru. Bir de bugün benim doğum günüm. O da var.
Doğru. Da, onu ben söyleseydim. Bir de bugün bu çocuğun doğum günü.
Hı, doğru.
<laughs> Senin kısmını koy. <laughs> İtlik olsun diye.
İyi ki doğmuş. İyi ki doğmuş.
Teşekkür ederim.
Öptüm seni kamerayla.
Teşekkür ederim.
Kahvaltı yap. Aslında kahvaltı yaptığımız yer de Manavgat Çayı'nın üstünde ayağımızı soktuğumuz yer orasıydı. Şimdi asıl şelalenin olduğu yerdeyiz. Güzel yine de yani şey değil.
Ama güzel, suyun rengi falan çok güzel bu arada.
Çok güzel. Benim atlayasım geldi şu an, biliyor musun?
Ve çok soğuk. Bu buz gibi suyu bu arada. O ayağımızı soktuk da gerçekten çıktıktan sonra e, iğneler batmaya devam ediyor bir süre.
Buz gibi. Bir süre çivi, çivi etkisi bir süre daha devam etti.
Doğru.
Sürekli bir şeyler ısır, ısırıyorlarmış gibi.
Doğru.
Ama serin yani yine. Dün yandıktan sonra o kadar şey, travertenlerde. Şu an bu gezi bana iyi geldi açıkçası.
Evet, en azından gölge var üstümüzde. Bir de dün senin Instagram'da gördüğün vardı ya.
Hangisi?
Arkadaşlar dışarı çıkmayın. Günahkarları mı yakıyorlar, ne yapıyorlar? Bir şeyler yaşanıyor şu anda. <laughs>
Evet, aynen. Dün bizi yaktılar günahkar olarak. Yandık dün.
Doğru.
Ka- kavrulduk. Tamam o zaman.
O zaman birkaç genel çekim daha alalım buradan.
Alalım.
Ondan sonra yola çıkalım, devam edelim.
Devam edelim.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Ayrıntılı bilgi isterseniz yorumlarda
Şöyle yapalım. Evet, hatırlatayım onu da. Söylemiyoruz normalde. Kanalımıza abone olun lütfen. Videoyu beğenin. Arkadaşlarınızla paylaşın. Ve yorum yaparsanız üstüne üstlük tüm bunların üstüne bizim için süper olur. Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Bir de son olarak şunu ekleyeyim. Böyle yerlerde bu şekilde mangal yakmayın. Yapmayın. Etmeyin.
Doğayı koruyalım. Bu ne? Değil mi?
Saygılar.
Ne haber?
Merhaba.
Merhaba. Ay patladı.